Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Ramazan-ı Şerifiniz, Ramazan günleriniz, Ramazan geceleriniz hayırlı ve mübarek olsun. Cenab-ı Hak bu güzel mevsimin gecelerini de gündüzlerini de en güzel şekilde ihya etmeyi ve bu ihya etmek suretiyle de inşa olmayı, yeniden hayatımıza temiz ve beyaz sayfalar açmayı ve Rabbimizin razı olacağı bir hayatın yaşayanları olmayı hepimize nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, tutmuş olduğumuz oruçların sadece dilimizle, sadece midemizle değil, aynı zamanda bütün azalarımızla tutmayı ve bu tutmuş olduğumuz oruçların Kur'an'ın da ifadesiyle bizi takva mertebesine eriştirmeyi, Allah'ın katındaki sorumluluklarımızı hatırlamayı, Allah'ın katındaki yerimizi, konumumuzu yeniden düzenleme, yeniden dizayn etmeye vesile kılmayı bizlere vesile eylesin. Öyle ki oruçla ilgili ayette Rabbimiz orucun bizden önceki kavimlere yazıldığını ve dolayısıyla bize de yazıldığını ifade buyurduktan sonra umulur ki takvaya erersiniz buyurur. لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. Yani tutmuş olduğunuz oruçlarınız sizi Allah katında Allah'ın hudutlarına, Allah'ın sınırlarına daha fazla riayet eden, Allah'ın sınırları yokmuş gibi yaşamayan sorumluluk sahibi kulların arasına dahil eder manasında bir hakikati zihinlerimize havale ederek orucun hikmetini anlatır bize Rabbimiz Kur'an'da. Bu vesileyle kıymetli kardeşlerim, aslında oruç bize hududullahı hatırlatan, Allah'ın sınırlarını hatırlatan ve o sınırlara riayet ederek yaşamanın önemini hatırlatan bir ibadettir ki Rabbimiz o sınırları tutmuş olduğumuz oruç vesilesiyle daha hassas bir şekilde anlamayı, daha hassas bir şekilde yaşamayı nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, aziz dinimiz İslam geldiği andan itibaren insanlığın birçok yarasını tedavi etmeye ve sarmaya başladı. İslam gelmeden önce özellikle Cahiliye Arabistan'ında kanayan manevi yaraların haddi hesabı yoktu.
Öyle ki bütün insana ait özel kavramlar maalesef yerle yeksan olmuş bir haldeydi ve İslam tuttu insanın elinden, tuttu o kavramların elinden, insanı hayatta tutan ilkelerin elinden tuttu ve insanı olması gereken kıvama, ahseni takvim dediğimiz yani en güzel kıvama eriştirmenin mücadelesini verdi. Bugün de bu mücadeleden bir bölümü sizlerle paylaşmak istiyorum ki asr-ı saadet dediğimiz o günlerde yaşanan bir hadise maalesef içinde bulunduğumuz yirmi birinci asrın hala tedavi etmekte zorlandığı birçok noktaya da bu manasıyla aslında parmak basıyor. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak bize İblis'le Adem Aleyhisselam arasındaki bir kıssayı anlatır. Adem Aleyhisselam'a secde etmeyen iblisin kendisini üstün görmesini aslında bir nevi ırkçılığa benzetir. Der ki iblis, benim ham maddem, benim yaratılışım Adem'den daha üstün. O zaman ben ondan üstünüm der. Yani üstünlüğü aslında nereden geldiğine bağlar. Nereye gittiğine bağlamaz. Şimdi bir cümleyi sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunu özellikle gönüllerimize not etmemizi de istirham ediyorum. Kıymetli kardeşlerim, insana üstünlük katan şey nereden geldiği değil, yolculuğunun nereye olduğudur. Nereden geldiğimiz bizim seçtiğimiz bir şey değildir. Ama nereye gittiğimiz seçtiğimiz bir şeydir. İnsanı da değerli ve kıymetli kılan aslında iradesiyle, aklıyla, gönlüyle seçtikleridir. Asr-ı Saadet'ten bir tabloyu bu konuda sizlerin nazarlarına vermek istiyorum ki oldukça önemlidir ve bize çok şey söyler. Bedir Savaşı bittikten sonra esirlerin tek tek elleri bağlanır. Esirlerden elleri bağlananlardan biri de Mus'ab bin Umeyr'in abisidir. Ve Mus'ab bin Umeyr'in abisi henüz iman etmemiştir. Mus'ab bin Umeyr esirlerin arasında gezerken abisinin ellerinin de bağlandığını görür. Abisinin ellerini bağlayan da yabancı bir sahabidir. Rivayetlere göre Yemenli bir sahabidir veya başka bir memlekete ait bir sahabidir. Yani Mekkeli de değildir ve Mus'ab bin Umeyr ile hiçbir ırki yakınlığı yoktur. Ama imanlıdır. İman yakınlığı bütün uzaklıkları yakın eden bir yakınlıktır. Hadiseyi görünce Mus'ab bin Umeyr abisinin ellerini bağlayan o sahabiye döner, der ki kardeşim der. Altını buranın çizerek söylüyorum. Kardeşim der. Ellerini bağladığın o şahsın ellerini iyi bağla. Onun annesi zengin bir kadındır. Ondan iyi fidye alırız, iyi para alırız der.
Mus'ab bin Ümeyr'in abisi şaşırır. Döner Mus'ab bin Ümeyr'e, ey Mus'ab der, sen ne dediğinin farkında mısın? Senin kardeşin benim der. Ellerimi bağlayan bu yabancıya söylediklerin söz mü şimdi der yani. Mus'ab bin Ümeyr on dört asır sonra gelen biz müminlere kardeşliğin ne olduğunu adeta bir cümleyle ama bir kitaba konu olacak şekilde şöylece ifade eder. Abisine döner, senin, sen benim kardeşim değilsin, benim asıl kardeşim senin ellerini bağlayandır der. Kıymetli kardeşlerim, iman kardeşliği, imanın bizim aramızda kurmuş olduğu rabıta yani bağ, bütün uzaklıkları yakın eden bir bağdır. Bütün zayıflıkları kuvvetleştiren bir bağdır. İman bağı bütün bağların üzerindedir. Çünkü o bağı iman ile atan Rabbimizin kendisidir. Nerede mi atar bu bağı? Hucurat suresinde atar. Hem de öyle bir sağlam atar ki o bağın diğer bütün bağlardan nasıl üstün olduğunu biz o ayetin içinde anlarız. İnnemel mu'minune ihvetun der Rabbimiz. Müminler der. Bakın, sadece müminler kardeştir. Bunun aslında bir anlamı da şudur. Müminsen kardeş olacaksın. Kardeşliğin ne olduğunun farkında olacaksın. Başka bir üstünlük aramayacaksın. İnnemel mu'minune ihvetun. İhvet Arapçada kardeş demektir. Fakat burada ince bir nüans var. Cenab-ı Hak ihvan demiyor, ihvetün diyor. İhvan, İhvan-ı Müslimin var Mısır'da biliyorsunuz. Müslüman kardeşler demek. Bunun şu anlamı var. İhvan aynı düşünce, aynı değerler, aynı zeminde, aynı fikriyatta buluşup bir araya gelen kardeşler demek. İhvan. Ama ihvet aynı anadan, aynı babadan doğmuş kardeşler için kullanılan bir ifadedir. Yani Kur'an burada innemel mu'minune ihvan da diyebilirdi. Yani müminler aynı anadan, aynı babadan doğmuş kardeşler değiller. Herkesin annesi babası farklıdır ama aynı iman, aynı fikriyat, aynı dert, aynı ızdırap müminleri buluşturur. Aynı sevinç, aynı keder müminleri buluşturur ama Kur'an başka bir şey söylüyor burada bize. Diyor ki adeta müminler öyle kardeşlerdir ki onlar aynı anadan, aynı babadan doğmuş gibilerdir. Onların kardeşliği böyledir. Rabbim bu kardeşliği anlamayı nasip etsin. Bu kardeşliğin hakkını vermeyi bizlere nasip eylesin. Şu mazlum coğrafyaların, gözü yaşlı kan ağlayan coğrafyalarımızın her gün biraz daha çoğalmasının, maalesef zalimin zulmederken cesaret almasının, Ve dünyadaki mazlumların her gün biraz daha çoğalmasının bir sebebinin de bizim bir türlü inşa edemediğimiz bu kardeşlik hukuku olduğunu Rabbim şu Ramazan vesilesiyle bize yeniden ve anlaması gereken her kim varsa onlara da anlamasını nasip eylesin. Ve müminleri bu Ramazan vesilesiyle bir ve beraber eylesin. Bir ve beraber olduğumuz inşallah Ramazan günlerimizi daha ziyade çoğaltsın. Müminlerin gözyaşlarının, müminlerin kanlarının, dünyada nerede bir mazlum varsa onun hüznünün, acısının, ızdırabının bittiğini ve zalimlerin de alması gereken dersi en kısa zamanda müminlerin kardeşlik hukukunu inşa etmeyle almasını Cenab-ı Hak nasip eylesin. Ramazan günleriniz ve geceleriniz mübarek olsun. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.